Merhaba. Farz edin ki şirketinizin ortakları için gösterişli bir sunuş hazırlamanız gerekiyor. Ya da şirket yöneticilerine satışlarla ilgili bilgiler vermek zorundasınız. Bunu yaparken hem anlatımınızdaki mesajların açık ve net olmasını hem de hedef kitleniz üzerinde çarpıcı bir etki bırakmayı istiyorsunuz. Çeşitli görsel malzemelerden yararlanarak daha etkileyici ve yaratıcı bir sunum hazırlamayı planlıyorsunuz. Bugünkü bilgisayar teknolojisiyle bunu başarmak oldukça kolay. Gerek iş hayatında gerekse okul hayatında sıklıkla kullanılmaya başlanan sunum programları kullanıcılarına sağladıkları çok değişik imkanlarla bunu başarabiliyorlar. İşte biz de bu programımızda yardımcı doçent doktor Hasan Çalışkan'la birlikte sunum programları üzerine konuşacağız. Şimdi hocama dönüyorum. Hoş geldiniz hocam. Hocam önce görsel okuryazarlık kavramını kısaca açıklayabilir misiniz? Görsel okuryazarlık nedir ve neden önemlidir?
Tabii. Ee, farklı kaynaklardan gelen iletilerin büyük bir çoğunluğunu, neredeyse yaklaşık yüzde seksenini görme duyumuz aracılığıyla algılarız. Öğrenme açısından düşünecek olursak, öğrenme yaşantılarımızın büyük bir çoğunluğunu görerek oluşturduğumuzu söyleyebiliriz. Zaten zihnimiz de metinlerle, yazılarla değil de görsellerle çalışmaktadır. Ee, bu da bize görsellerin, iletilerin, özellikle eğitsel iletilerin aktarımında nedenli önemli rol oynadığını göstermektedir. Görsellerin iletilerin aktarılmasında üstlendikleri önemli rollerden biri de fikirlere, kavramlara, soyut kavramlara, anlatımlara somut e, anlamlar yüklemesi, referanslar yüklemesidir. E, günlük yaşamımızda e, değişik e, iletilerin görseller aracılığıyla alındığını söyledik. E, bu iletileri sokakta, e, katıldığımız herhangi bir etkinlikte, eğitsel bir etkinlikte, basılı materyallerde ya da televizyonda algılayabiliriz. Ee, okuryazarlık eskiden e, daha önceki zamanlarda sadece okuma ve yazma becerisinin kazanılmasıyla ilişkilendirilmekteydi. Oysa günümüzde e, birçok alandaki ilerlemeler sonucu ve görsellerin öneminin anlaşılması sonucu artık görsel okuryazarlık kavramı gelişmiştir, ortaya çıkmıştır. Görsel okuryazarlığı e, görsel iletilerin yaratılması ve yine görsel iletilerin yorumlanması süreci olarak tanımlayabiliriz. Bu yaratılma ve yorumlama süreçleri aslında ayrı uzmanlık alanları olarak incelenebilmektedir.
Peki. Ee, peki hocam bu sunum programı deyince e, ne anlarız? Herhangi bir kullanıcı sunum programları ile neler yapabilir?
Ee, İletilerin, değişik iletilerin görseller yardımıyla daha anlamlı kılındığına, somut kılındığına e, tanık oluyoruz. E, dolayısıyla sunum programları da farklı amaçla, amaçlarla yapılan birçok sunudaki iletileri desteklemek, iletilerin anlaşılmasını kolaylaştırmak ve daha kalıcı olmasını sağlamak amacıyla değişik görsel öğelerin yaratılmasını sağlayan programlardır, yazılımlardır. Bu yazılımlar bizlere farklı amaçlarla oluşturacağımız sunumlarda değişik görsel öğelerin belirli bir düzende sıralanmasını, düzenlenmesini, belirli bir sıralamada kaydedilmesini, değişik etkilerle donatılmasını, efektlerle donatılmasını e, ve bunun yanında yazdırılmasını ve aynı zamanda da e, sunum sırasında yansıtılmasını sağlayan, olanaklı kılan programlardır. E, işte sunum programlarının kendine has bu özellikleri ile görsel e, okuryazarlık alanının ilkeleri bir araya getirildiğinde ve bilinçli olarak kullanıldığında artık etkili, verimli ve çekici sunumlar gerçekleştirilebilir diyebiliriz.
Teşekkür ediyoruz hocam. Evet, artık sunum programları anlatıları desteklemenin ve zenginleştirmenin en temel yollarından biri haline geldi. Üniversitemizin çok değerli bir hocası ve halkla ilişkiler faaliyetlerinin önde gelen isimlerinden biri olan Profesör Doktor Haluk Gürgen de sunum programlarını sıklıkla kullanıyor. Bakalım Profesör Doktor Haluk Gürgen bir halkla ilişkiler hocası olarak sunum programları hakkında neler söylüyor?
İletişimde önemli olan anlaşmayı sağlamaktır. Yani duygularımızın, düşüncelerimizin, bilgilerimizin karşımızdaki kişi ya da gruplarla paylaşılarak bir anlamı ortaya çıkartmaktır. Bu açıdan meramınızı ne anlatacaksanız, ne üzerine konuşuyorsanız bunun karşımızdaki kişilerce anlaşılması büyük önem taşıyor. Aksi takdirde iletişim gerçekleşmiş olmuyor. İşte sunum programları özellikle karmaşık konuların, e, bol tablolu, grafikli anlatımlar gerektiren konuların karşımızdaki kişilere paylaşılması konusunda bize gerçekten çok büyük yardımı oluyor. İyi ki bu programlar geliştirilmiş, bizler de bunları kullanıyoruz diye düşünüyorum. Dolayısıyla ben kendi adıma bir öğretim üyesi olarak derslerimde, seminerlerimde mutlaka sunum programlarını kullanma konusuna büyük titizlik gösteriyorum. Sadece slaytların hazırlanması böyle zemin üzerinde, renkli ya da renksiz zeminler üzerinde metinlerin yazılması biçimde değil, görsel unsurlar kullanarak anlattığımı daha çekici hale getirmem konusunda bana sunum programları çok geniş olanaklar sunuyor. Ben de bunlardan kendi adıma yararlanıyorum. Tabii aynı zamanda öğrencilerimizin de bu programları kullanarak sunuş teknikleri konusunda beceri geliştirmelerini bekliyoruz ve bunu da çok büyük bir titizlikle gözetiyoruz, takip ediyoruz.
Özellikle bizim işimizde, yani halkla ilişkiler reklam konusunda sunum programı kullanmaksızın bir sunuşun yapılabilmesi mümkün olamaz.
Sualtı Kulübü'nün aktif bir üyesi olan Okan'ın da kulübe katılan yeni üyelere bir sunuş yapması gerekiyor. Okan, anlatımını daha etkili ve ilgi çekici bir hale getirmenin yolu olarak da sunum programlarını görmüş. Arif de onunla birlikte. Gelin onları izleyelim. Bakalım nasıl bir sunu hazırlayacaklar.
Tamam Arif abi. Ben ön bir hazırlık yaptım. Temel Bilgi Teknolojileri kitabından faydalanarak sunu bir sunu da hazırladım.
Tamam, başlıklarını da belirledin yani, öyle mi?
Tabii başlıklarımı da belirledim.
Oradan görüyorum.
Hatta ekleyeceğim resimleri de belgelerimde, e, resimlerim klasörünün içine kaydettim.
Tamam, çok güzel. O zaman hadi başla bakalım.
Tamam. Önce bilgisayarımda kayıtlı olan sunum programımı açıyorum.
Evet.
Boş sunuya tamam diyorum.
Tamam de buna. Hı. Bak, burada hazır olanlardan bir tanesini seçmektense bence bir tane boş slide seçersen, evet.
Tamam diyorum.
Tamam de. Evet.
Ve ilk slaytımın başlığını yazıyorum.
Hadi yaz bakalım. Çok güzel.
İlk slaytımın başlığı su altı dünyası.
Tamam, çok güzel.
Enter.
Enter demeden önce bir şey söylemek istiyorum sana. Bu birinci slaytın olduğu için bunu büyük harflerle yazman çok güzel oldu. Çünkü sunum sırasında bu daha kolay ve daha güzel okunuyor. Hı hı. Sonraki slaytların başlıklarını da sadece birinci harflerini büyük yazarsan daha iyi olur. Tamam mı?
Tamam.
Enter demeden önce bir şey daha söylemek istiyorum sana. Yeni slaytı istersen ekle menüsünden ya da araç çubuklarından da yapabiliyorsun.
Evet.
Biliyorsun bunu.
Biliyorum, ekleye geleceğim. Yeni slaytı tıklayacağım ve bana yeni bir belge daha açacak.
Evet, evet.
Ee, yalnız buna geçmeden önce Arif abi, e, istersen birinci slaytın arka planını bir düzenleyelim.
Tabii tabii olur.
Boş alana geliyorum. Sağ tıktan arka planı seçiyorum.
Tamam.
Ee, ve burada arka plan dolgusundan dolgu efektleri diyorum.
Evet.
Gradyan, doku, desen, resim.
Evet.
Gradyan olsun.
Tamam, olsun.
Tek renk var. İki renk. Önceden, önceden belirlenmişlere bir bakalım istersen. Belki işimize yarar bir şey bulursan.
Tamam, olabilir. Bak istersen. Tabii bütün bunları da biliyorsun ki biçim menüsünden de yapabiliyorsun.
Geç. Evet, evet. Okyanus var bak. Okyanus seçelim.
Ha, tamam.
Aa, güzel.
Tamam, çok güzel. Çok güzel. Peki gölgelerin stilini de seç istersen buradan.
Evet, yatay, dikey, yukarı köşegen, aşağı köşegen, köşeden, köşeden.
Ha, bu çok güzel bence. Köşeden olan.
Tamam, köşedene tamam diyorum.
Evet. Tamam.
Tümünü uygulayı seçeyim. Bundan sonraki bütün slaytlarda aynı arka planı kullansın.
Tamam, çok güzel, seç.
Tümünü uygula.
Evet. Hem böylelikle e, sunumumuzu yaparken de diğer sayfaların nasıl olduğunu kabaca görmüş olacağız, değil mi?
Hı hı. Evet. Şimdi artık enter deyip ikinci slaytıma geçebilirim değil mi?
Tabii ki, tabii ki. Geç bakalım.
Geçiyorum. İkinci slaytıma başlık ekliyorum.
Tamam, başlığını yaz bakalım. Neydi başlığın?
Dalış, dalış tarihi ve dalış türleri.
Tamam.
Dalış tarihi
Tarihi ve
ve dalış
Hı.
türleri.
Tamam. Alttaki metin için tıkla istersen. Evet. Ee, şurayı da silersen noktayı bundan sonrakilerini başlık Hı. olarak görmez.
Evet.
Senin için daha iyi olur.
Üçüncü slaytımın başlığı da dalış araç ve gereçleri.
Tamam, onu da yaz hemen o zaman.
Dalış araç, A'yı büyük yapayım.
Tamam. Ve gereçleri değil mi?
Ve evet. Tamam.
Tamam.
Dördüncüsü,
Dördüncüye geçmeden önce Okan, bence bu slaytların düzenlemelerini bir yap istersen. Bakalım nasıl olacaklar. Ne dersin?
haklısın Arif abi. Önce bir gözetleyelim, ondan sonra yapalım.
Bak, istersen şöyle bir şey yap. Alttaki menüden normal görünümden slide görünümüne geç.
Slide görünümünü seçiyorum.
Evet. Hı.
Tamam. Şimdi başlığı seçiyorum.
Evet.
Ve önce yazı karakterini mi büyüteyim?
İstersen şöyle yapalım. Şu anda Times'ta bunu e, Arial yaparsan sunumlarda çok daha iyi okunuyor Arial.
Arial diyorum.
Tamam. E, puntosunu da biraz büyüt istersen bunun. Şu anda kırk dörtte, evet, yazı karakterini altmış.
Yazı karakterini altmış yap, altmış yapalım.
Evet, evet. Evet, altmış yap.
Tamam. Renk, renk,
Bence rengini de değiştir. Mesela
rengi de ek yazı tipi renkleri diyeyim ve
burada. Bence sarı yap. Sarı çok güzel duracak mavinin üstünde çünkü.
tamam diyorum.
Bak bir bakalım şimdi. Evet.
Evet, güzel oldu.
Bence de çok güzel oldu Okan. Bak istersen bunun altına bir tane de resim ekle. Ne dersin?
Tamam.
Tamam.
Ekle menüsüne geliyorum.
Evet. Resimler bölümü var.
Resimi geliyorum. Resmi dosyadan seç.
Dosyadan alıyorsun. Hı.
Su altı klasörünü açıyorum.
Evet. Hangisi olsun?
Ve buradan, burada çok güzel resimlerim var benim. Hmm. Bu, bu olsun.
Bence bu olsun.
Bu güzel.
Evet. Bence de ekle bu.
Ekle diyorum.
Evet.
Evet.
Şimdi bak istersen resmin boyutuyla da biraz oynayabilirsin. Ne dersin?
Hı hı. Ee, biraz soldan. Hı.
Biraz daha aşağıya doğru çek istersen. Çok az ama. Evet.
Aşağıya. Hatta biraz
Sonra biraz aşağı indir. Evet. Tamam.
burasını eşitleyelim.
Tamam.
Nasıl oldu?
Bence çok güzel oldu. <laughs> Yani e, senin böyle su altıyla ilgilenmen gerçekten çok hoş. Bir ara beni de böyle gezilere götürür müsün?
Tabii ki de çok seviniriz hatta Arif abi.
Tamam. Tamam.
Şimdi gelelim ikinci slayta.
Tamam.
Dalış türlerini sıralandırmak için buraya alt bir metin eklemem gerekiyor Arif abi.
Tamam. Çok güzel. O zaman ekle metnini.
Seçiyorum ve buraya önce bağımlı dalma, Bağımlı dalma. Aşağıya dalış çanı. Dalış çanı. Başlıklı dalma. Ve aletli dalış.
Hmm. Peki sana bir şey soracağım. Ee, buraya da bir resim ekleyeceksin değil mi?
Tabii ki de Arif abi.
Peki.
Ve scuba.
O zaman hı, yazım bitti değil mi şu anda?
Tamam. Evet.
Öyleyse bunu biraz e, küçültüp sağ tarafa doğru yanaştıralım mı ister misin? Çünkü resmimizi de sol tarafa rahatlıkla ekleriz böyle.
Buradan küçültüyorum.
Hı hı, tut onu. Evet. Oraya ekle.
Ve sağ tarafa getirdim.
Evet, evet. İstersen yazıları da ortala. Evet, seç onları. Ha, bunu da Arial yapmalıyız.
Ve ortalıyorum.
Tabii öyle de bir şey var. Arial yap.
Karakteri, yazı karakterini Arial yaptım.
Dilersen yazının rengini de değiştirebiliriz.
Ve bunun rengi beyaz olsun.
Tamam.
Tamam. İşte bu kadar.
O zaman resmini de eklemeden önce istersen şu e, başlığı da hem yazının karakterini değiştirelim.
Hı.
Arial yapalım onu da.
Tamam. Yazı karakteri Arial.
Arial yapalım. E, rengini de sarı yapalım tekrardan onun da bütün başlıklarda olduğu gibi.
Rengi sarı.
Tamam, şimdi gel bakalım ekle menüsünden resmimizi ekleyelim buraya.
Yine ekle menüsüne geliyorum.
Resim.
Resimden, dosyadan ve hmm, bu güzel.
Evet. Hangisini seçeceksin? Dalış tarihleri. <laughs> Tamam.
Tamam.
Tamam, ekle bakalım.
<laughs> Ekledim. Bunu biraz yazının yanına getireyim.
Tamam, biraz da büyütebilirsin hatta onu.
Böyle büyütelim.
Hatta biraz daha sola doğru yanaştır.
Evet.
Evet, biraz daha aşağı doğru çekebilirsin istersen.
İyi mi?
Tamam.
Hı?
Bence iyi.
Tamam. Şimdi artık üçüncü slayta geçebilirim.
Tamam, geç bakalım.
Üçüncü slayt. Dalış araç ve gereçleri. Buna da bir metin eklemem gerekiyor yalnız benim.
Bu. Tamam, ekle bakalım metnini.
Seçiyorum ve önce dalış gereçleri. Ee, maske.
Başlamadan önce bir şey söyleyebilir miyim? Ee, en sonda yapmayalım da. Şimdiden istersen bunu Arial yap.
Başlığını mı?
Başlığını da daha sonra metnini de yaparsın.
Peki.
Yani tekrar geriye dönmeyelim. Evet.
Arial'i seçiyorum.
Tamam, bunu sarı yap o zaman başlığı seçtiğin için.
Sarı yapıyorum.
Tamam, metne gel.
Tamam. Evet.
Metinde şimdi burayı Arial yap. Yazarken Arial yazmış olsun.
Peki Arial'i seçtim.
Tamam mı? Bunu da o zaman beyaz yap. Beyaz olacak çünkü, değil mi?
Evet.
Tamam.
Tamam.
Şimdi yaz bakalım.
Ve şimdi yazıyorum. Öncelikle maske.
Tamam.
Maske, palet,
Hı. P'yi evet. Kendisi zaten otomatik olarak dikkat edersen bak.
dalış, evet
Başlıkla büyük yapıyor.
ve tüpler. Ha, dalış giysisi olacak.
Tamam. Hı.
Dalış giysisi
Hı. Buraya da bir resim ekleyeceksin ihtimalen. Değil mi?
tabii ki de
Tamam, çok güzel.
ve tüpler. Tamam.
Tamam, çok güzel. İstersen bunu da bir öncekine yaptığımız gibi biraz küçültüp sağa doğru yanaştıralım.
Küçültüyorum.
Hı hı. Tut onu.
Küçültüyorum.
Hı. Sağa doğru yanaştır. Bunları da ortalayalım. Bir önceki metne yaptığımız gibi istersen. Evet, çok güzel.
Tamam.
Tamam. E şimdi bunun da resmini seç bakalım.
Boş alana sağ tıklıyorum. Pardon.
Ekleden.
Ekleden, önce ekleden, resim, dosyadan.
Ekleden, evet. Resim, dosyadan. Bunu hangisine olabilir?
Şimdi buraya
Ha, bence bir önceki.
bak bu güzel.
<laughs> Evet, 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 evet.
Değil mi? Bu olsun. Ekle diyorum.
Tamam, ha, bu da küçük olarak geldi. Bunu da büyüt istersen biraz. Köşesinden tut resmi. Evet. Biraz daha sola doğru yanaştır. Biraz daha büyütebilirsin hatta, değil mi?
Biraz aşağıdan.
Tamam.
Nasıl oldu?
Güzel oldu. İstersen bak buradaki metnin e, böyle tek tek de gelebilir.
Tek tek mi? Nasıl?
Hı hı. E, slide gösterisi menüsünden özel animasyonların içinden.
Özel animasyonu seçiyorum.
Evet.
Sıra ve zamanlama.
Evet.
Önce metin iki diyeceğim.
İkinci metin diyeceksin galiba. Evet. Fare her, her tıkladığında tamam. Bu tamam.
Efektler. Kayarak gelen. Panjurlar, kutu, domalar, panjur, panjurlar olsun mu?
Hayır, bence kayarak gelen olsun.
Değil mi? Kayarak gelen. Peki.
Kayarak gelen olsun. Daha güzel gözüküyor.
Kayarak gelen.
Alttan mı? Aç onu da. Ee, bence soldan, alttan gelsin.
Tamam.
Alttan.
Alttan gelsin.
Çok daha güzel.
Tamam diyorum.
Tamam. Tamam bas, evet. İstersen bir deneme yapalım. Ne dersin?
Tamam, bir deneme yapalım ama denemeden önce slide geçişlerini ayarlayalım istersen Arif abi.
Tamam, olur tabii ki.
Ee, slide gösterisinden slide geçişi diyorum.
Tamam.
Ve buradan efektten panjurlar dikey seçeneğini seçiyorum ve tümünü uygula diyorum.
Tamam, olabilir. Tabii. Tamam, bütün slaytlarımıza da uygulamış olacak.
Evet. Tamam.
Ve fare her tıkladığında ses de yok.
Tamam. Tümünü uygula.
Tamam, çok güzel. Tamam.
Şimdi artık bir ön izleme yapabiliriz sanırım.
Tamam, yapalım. Hadi bakalım.
Slide, yine slide gösterisine geliyorum. Gösteriyi görüntüle diyorum.
Evet.
Evet.
Bir daha.
Maske, palet, dalış giysisi, tüpler.
Çok güzel oldu. Bak, bundan sonraki slaytlarda aynı bu mantıkta devam etmez.
Tamam.
Ama bir şey takıldı aklıma. Birinci slayta gelir misin lütfen? Buradaki başlıkla biraz oynayalım istersen. Seç bunu. Evet.
Evet.
Şimdi de Word Art'a gel. Evet, orası. Buradan bir tanesini seç.
Şu olsun.
Tamam.
Bilmiyorum.
Tamam'a bas.
Tamam.
Sualtı dünyası seçtiğimiz için otomatik olarak metin buraya geldi.
Evet. Ve tamam diyorum.
Evet. Onu şimdi biraz yukarı kaldır.
Dilersen su altı dünyasını bir üstte onu sil dilersen. Çünkü artık WordArt'la yazdık. Evet, çok güzel. Bunun da boyutlarıyla oynayarak rahatlıkla çok güzel bir başlık yaratabilirsin.
Biraz açalım. Biraz buradan. Biraz da burayı genişletirsem oldu sanırım.
Tabii bunun boyutuyla, rengiyle de rahatlıkla daha sonra oynayabilirsin. Tabii bütün hepsi için geçerli. Tamam.
Tamam peki Arif abi. Bence güzel oldu bu slide.
Bence de çok güzel oldu.
Belki biraz daha geliştirerek güzel bir sunum hazırlayabilirim bununla.
Tabii tabii muhakkak.
Okan sunum programını kullanmayı oldukça ilerletti. Sunumunu görsel materyallerle desteklemeye ve ilgi çekici bir hale getirmeye de özen gösteriyor. Biz de bir sonraki programımızda resim ve çizim programlarını ele alacağız. Gelecek programda görüşmek üzere, hoşça kalın.